Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet gençler, Figürcünün Seyir Defteri tarihinin en büyük kutularından birisini inceleyeceğiz. Bir kutuda tam beş tane figür inceleyeceğiz. Sanırım daha önce hiç böyle bir video çekmemiştim. Ben genellikle böyle durumlarda her bir figürü her bir bölüm için ayrı ayrı incelerim. Ama bu sefer hepsini bir arada incelemek istedim ki kutunun da konsepti bozulsun istemedim. Evet, bugün gördüğünüz gibi Thanos'un çocukları setini inceleyeceğiz. İçinde tam beş tane figür var. Gerçekten hepsi de gayet iyi figürler. Ama aralarından hangisini en çok sevdin diye soracak olursanız Corvus Glaive karakterini gerçekten çok beğendim. Hatta sinemadaki versiyonundan çok çok daha sevdiğimi söyleyebilirim. Figür gerçekten detay olarak mükemmel yapılmış. Hepsi birlikte aksesuarlarıyla beraber gerçekten mükemmel bir set. E, fiyat performans anlamında da tabii ki e, sizi mutlu edeceğini düşünüyorum. beş tane figürü bir arada böyle uygun bir fiyata almak e, gerçekten çok keyifli olacaktır. Seti bize Dreamers gönderdi. Onlara teşekkür ediyoruz tekrardan. Şimdi ben daha fazla sizi bekletmeden incelemeye geçmek istiyorum. Her zaman yaptığım gibi önce kutu tasarımıyla başlamak istiyorum. Zira figürcünün seyir defterinin en büyük kutularından bir tanesi. Baktığınız zaman Marvel Legends kutularından bir farkı yok. Sadece gördüğünüz üzere dev bir boyutu var. Kutunun ön yüzünde tam ortada Thanos'u görmekteyiz ve etrafında bütün karakterler aksesuarlarıyla birlikte serpiştirilmiş durumda. Sağ üst köşede Legends logosu ve kutunun alt tarafında da filmin logosunu görmekteyiz. Kutunun yan tarafında karakterlerin illüstrasyonları mevcut iki tarafta da. Arka tarafında ise de yine muhteşem bir illüstrasyon var. Belki bu bölümü kesip bir poster olarak bile kullanabilirsiniz. Kutudan çıktığı sırayla inceleyecek olursam önce Cull Obsidian ile başlamak gerek. Diğer karakterlerin arasında en büyüğü olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle yakından bir kafa modellemesine bakalım. Kutudan çıktığı sırayla inceleyecek olursak öncelikle Cull Obsidian karakteriyle başlayalım. Diğer karakterler arasında boyut olarak en büyüğü olduğunu düşünüyorum. Karakterin benzerliğini, yani likeness dediğimiz özelliğini filmdeki karaktere göre çok iyi yakaladıklarını söyleyebilirim. Çenesindeki dişler olsun, kafasının üst bölümündeki boya işçiliği, detaylandırmalar olsun gayet başarılı. Baktığınız zaman son derece keyifli bir Yüz modellemesi görüyoruz, son derece detaylı. Kahverengi boya dışındaki kullanılan geçişler, boya tonları da son derece filme benzeyen tonlardan seçilmiş. Özellikle dişlerindeki geçişler bile atlanmamış. Yüzü, gözleri, ifadesi, ağzı, her şeyle mükemmel bir kafa modellemesi görmekteyim. Karakterimizin body'sine şöyle bir bakalım ki zaten karakterin çok büyük bir bölümünü zırhı oluşturmakta. Ben filmle olan benzerliği açısından başarılı bir iş çıkarttıklarını düşünüyorum. Zırhın alt tarafındaki bölümün de detayları, modellemesi ve boya işçiliği gayet güzel olmuş. Bu anlamda beğendiğimi söyleyebilirim. Karakterin sağ omuzunda büyük bir omuzluk bir koruma parçası görmekteyiz. Gladyatörlerin tek kolunda olduğu gibi modellemesini ve boya işçiliğini beğendim. Kolları genel olarak karakterimizin açık ve deri işçiliği, doku işçiliği de son derece güzel olmuş. Figürün bacak kısmında yine devam eden zırhını görmekteyiz. Zırhın genelinde olduğu gibi gri tonda olan bacak zırhı yine başarılı olmuş. Vücudun üst kısmındaki kadar detay olmasa da güzel bir işçilik olduğunu söyleyebiliriz ki karakterin zaten kendi dokusu da son derece keyifli. Ayrıca Cull Obsidian karakterinin filmde gördüğümüz çekici de aksesuar olarak figürle birlikte geliyor. Komple siyah boyanmış bir çekice sahip. Üzerindeki modellemesi gayet başarılı. Boya geçişleri vesairesi yok. Son derece flat bir e, boya tasarımı var. Oldukça da ağır bir aksesuar. Ebony Maw karakteri diğer karakterlerin aksine herhangi bir aksesuarla gelmiyor arkadaşlar ki karakterin de zaten böyle bir aksesuara ihtiyacı yok. Şimdi yakından bir kafa modellemesine bakalım. Öncelikle şunu değerlendirmekte fayda var. Karakterin yüzü filmde gördüğümüz karakterin yüzünü andırıyor. yüzde yüz olarak benziyor diyemem ama e, belli açılardan karakter gerçekten başarılı olmuş. Cilt dokusu, boya işçiliği başarılı. Saç geçişini biraz beğenmedim. E, yüzündeki ifade başarılı. İşte burun yok ama o bölge, ağız bölümü, çene bölümü güzel. Biraz gözleri beğenmedim. Onun dışında e, kalan kısımlarda da fena olmayan bir işçilik olduğunu söyleyebilirim. Karakterin body'sine şöyle bir bakacak olursak zırhının filmde olduğu gibi siyah ve gri tonlardaki boya işçiliğini beğendim. Boyun kısmından başlayıp karın kısmına kadar inen altın rengi detayın işçiliği de gayet güzel durmakta. Zırhın dokusunu da son derece başarılı buldum. Figürün ellerindeki detaylar da yine figürün başarılı olduğunu düşündüğüm modellemeleri arasına girmiş durumda. Fakat boya işçiliğinin biraz e, vasat olduğunu düşünüyorum. Figürümüzün bacaklarına doğru inen uzun kostüm parçası yumuşak plastikten yapılmış arkadaşlar. Alt tarafta tıpkı üst tarafta olduğu gibi dokusu son derece güzel gözüken bir paltolon giyiyor. Bakın bol bir paçalı bir paltolon. En altta da son derece şık duran botları yer alıyor. Parlak bir siyahta boyanmış.
Evet, geldik en önemli karaktere, Thanos'a. Figüre yine kafa modellemesiyle başlamak istiyorum. Öncelikle boya işçiliğini ve modellemesini çok beğendiğimi net olarak söyleyebilirim. Çenesinin dokusu, yüz hatları, burnu ve diğer detayları çok güzel durmakta. Ayrıca normal kafa modellemesine ek olarak bir de yaralı kafa modellemesi de figürle birlikte geliyor arkadaşlar. Yüzünün yarısı yanmış olan bu modellemenin de yara izi çok başarılı durmakta. Yara kısmındaki boya geçişleri de gayet güzel detaylar olmuş. Ben iki kafa modellemesini de beğendim. Geçelim figürümüzün body'sine. Filmde olduğu gibi üst tarafının altın renklerde, alt tarafının da mavi renklerde olduğu bir zırh suit karışımı kıyafet görmekteyiz. Hem boya işçiliği hem de zırhın dokusu gayet başarılı olmuş. Sol kola taktığı sonsuzluk eldiveni modellemesi, boya işçiliği, özellikle taşların rengi, dokusu, boya işçiliği muazzam olmuş. Çok beğendim. Gerçekten figürün belki de en önemli parçalarından birisi tabii ki doğal olarak. Ayrıca yine kafa modellesinde olduğu gibi bir yanık sol kolda var. Bunun üzerinde de gördüğünüz gibi yanma efektleri yapılmış. Ben e, hem modellemesini hem boya geçişlerini e, başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Figürün alt tarafına baktığımızda tıpkı filmde olduğu gibi kahverengi ve düz bir pantolon giydiğini görmekteyiz karakterin. Alt tarafta dizliklerde altın rengi korumalıklar var. Aşağı doğru indiğimizde de botlarını görüyoruz. Gerçekten Thanos'un heybetini ortaya çıkartan botlar var. Hem modellemesi hem tasarımı benim hoşuma gitti. Karakteri de çok güzel taşıyor bence. Kutudan çıkan bir sonraki karakter Proxima Midnight. Figürü iki tane aksesuarla birlikte geliyor. Açıkçası ben filmde daha çok sevmiştim. Figür halini biraz daha az sevdiğimi söyleyebilirim. Hemen şimdi bir kafa modellemesine yakından bakalım. Figürümüze baktığımızda ilk dikkat çeken şey alın bölgesindeki siyah cilt tonu ve boynuzları. Boynuz modellemeleri fena değil ama biraz daha iyi olabilirmiş gibi geliyor bana. Bir de ifadesini çok beğenmedim. Onun dışında yüz modellemesi, ağzı, burnu, ağzının ortasındaki çizgi, yara izi vesairesi gayet güzel yapılmış. Ben saç modellemesinde beğendiğimi söyleyebilirim. Geçelim figürün body'sine. Figürün zırhındaki detaylar ve boya işçiliği gayet güzel durmakta. Benim buradaki tek eleştirim tonların bir tık daha koyu olması gerektiği. Yani kullanılan siyah, gri ve gümüş boyalar daha koyu tonda olsa ekranda izlediğimiz karaktere benzerlik açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. Karakterin sol kolunda ve sağ bacağında da gümüş renkte zırh parçaları görmekteyiz. Yine e, modelleme olarak bence boya işçiliğinden daha güzel bir figür. Bir kılıç bir de mızrağıyla gelen figürün aksesuarları da gayet idare eder. Siyah kabzalı gümüş renkli kılıcın detayları başarılı. Keza mızrağın da işçiliği hoşuma gitti. Mızrağın ucundaki mavi kısımlarda atlanmamış arkadaşlar.
Geldik son figürümüz Corvus Glaive'e. Gerçekten bütün setin içerisinde en beğendiğim figürlerden bir tanesi oldu. Katmanlı yapısı, müthiş güzel boya işçiliği ve bir o kadar güzel modellemesiyle benden tam puan aldı bu figür. Gerçekten kafa modellemesi de son derece güzel gözüküyor. Kapşonu yüzünden sadece yüzü gözükse de detayları gerçekten çok güzel. Dişlerin işçiliğini özellikle beğendim. Ten rengi Thanos'a çok yakın. Yüzündeki altın rengi sembollerin boya işçiliği de küçücük bir alanda olmasına rağmen gayet iyi gözüküyor. Kapşonunun yanlarındaki altın rengi işlemeler, modellemeleri ve boya işçilikleri hepsi mükemmel. Kapşon da gerçekten e, çok güzel bir hava katmış karaktere. Geçelim figürün body'sine. Gerçekten e, bol layer'lı, bol katmanlı, inanılmaz güzel modellemesi olan müthiş bir body görüyorum karşımda. Yine kapşonlu bölümdeki gibi siyah üstüne altın işlemeleri olan bir zırh görüyoruz. Zırhın detayları inanılmaz güzel. Özellikle göğüs tarafının işçiliği benim çok hoşuma gitti. Kıyafetin üst kısmındaki bu püsküllü saçaklı görüntü gerçekten çok keyifli. E, hatta şöyle söyleyeyim, filmdeki karakterden daha çok hoşuma gitti bu figür. Figürün alt tarafına doğru inen bölüm yine yumuşak plastikten yapılmış ve üzerinde bir takım semboller ve e, dokular var. Kemer bölümü de son derece keyifli olmuş. Alt tarafa da baktığımızda yine son derece zarif ve ince yapılı vücudunu taşıyan ayaklarını görüyoruz. Ben bot mu yoksa e, ayakları çıplak mı tam olarak anlayamadım ama yine modelleme olarak başarılı bir işçilik olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bence bu figürün en önemli kısımlarından bir tanesi de arka tarafı. İnanılmaz güzel modellenmiş bir pelerini var. Hem boya işçiliği çok iyi hem dinamik yapısıyla figüre inanılmaz güzel bir hava katmış. Evet, figürümüzün bir adet de mızrağı var arkadaşlar. İki ucu altın rengi, orta kısmı da gri tonda boyanmış. Modellemesini ben beğendim, bir sorun yok. Sadece boya işçiliği biraz flat. Yani bir gölge geçişi ya da bir eskitme, weathering dediğimiz görüntüye sahip değil. O yüzden biraz böyle oyuncak gibi duruyorlar ama artık o kadar da olur diye düşünüyorum. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı kanalımıza tabii ki de ve son olarak da zili açmayı unutmayın. Zili açın ki bildirimler size gelsin. Abone olun ki ben sizin için daha fazla içerik üreteyim. Aynı zamanda figürcünün seyir defteri nokta com'u ziyaret edip günlük haberlerinizi oradan alabilirsiniz. Biliyorsunuz artık canlı yayınları YouTube kanalımızda yapıyoruz. Her perşembe bizi burada izleyebilirsiniz ki yayın sayısını da arttırmayı planlıyoruz eskiden olduğu gibi. Aynı zamanda sosyal mecralarda bizi takip edebilir ve son olarak Level dergisinde bizi okuyabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.